Kandilin mübarek olsun.
Hepimize. Ne diyor? Levele inne zekille inne zine Rabbine zine. Bütün kullarımızın en güzel makamıyla diyor. Rabbimin cennetiyle buluşturuyor. Bugün tövbe kapısı. Bugün 3 ayların tövbe kapısı açılma bugün. Yani bütün ölüler olsun, diriler olsun. Bunun ruhuna dualarımız sizinle olacak. Ve la inne ka inne zine Rabbine zine cennet. Allah bizi orada cennet etmeyi, bize orada ağır yük vermesin. Bizler orada lebbek demek yani orada hacıya nasip etsin. Aynı oradaki peygamberimizin sakalını orada ümmetiyle orada bizler orada misafir etsin. Biz onun için geldik. Bugün kandil gecesi. Yani bizlere tek istediğimiz abla barış, sevgi, eş, çocuk versin.
Zaten eşim var ya.
Yok yok herkese.
Herkese.
Olmayanlara, dul olanlara, yani evli olmayanlara lütfen buradan tek istediğimiz hayırlı eş, hayırlı bir karı, hayırlı.